Bugün Mimarlar Günü'ymüş. Mimar kardeşlerimizin tabii ki bugününü kutlarım ama buradan kendimize de bir ders çıkartmamız lazım. Mimar arkadaşlarımız aslında çok önemli e, tedavi edici bir kısım bilgilere sahip olan insanlardır. Özellikle bu Boğaz Köprüsü gibi veyahut da buna benzer yapıları bir anımsamanızı isterim. Buna benzer yapılar mimar kardeşlerimizin, mühendislerimizin tasarladıkları yapılardır. Ve bu yapıların en önemli noktası bunların o kalın demirleri, ne bileyim işte çelikleri değildir. Bu yapıların en önemli hususu bunlara tensegrity yapı denmektedir. Yani aslında güçlerini nedir? Gergin halatlardan alan yapılardır. Yani bu yapıların sağlamlığını sağlayan şey aslında gerilmiş halatlarıdır. İşte bu gerilmiş halatlarının eğer birisi gevşer ise o zaman o yapı zarar görmeye başlar. İşte bizim vücudumuz da bu mimari yapı gibi tensegrity yapıdan oluşmaktadır. Bizim vücudumuzda bütün kemikleri sağlıklı bir şekilde bir arada tutup dengede ve normal pozisyonda tutan şey bizim sağlam gerilmiş bağlarımızdır, kaslarımız değildir. Bağlarımızdaki en ufak bir gevşeklik durumunda, laksite dediğimiz gevşekliğinde o kemiklerindeki pozisyonlanma değişeceği için bir kısım süspanse edici kaslarımız kasılaraktan bazı bölgelerin dolaşım bozulmasına, ankilozan spondilit gibi, fibromiyalji gibi, sırt kaslarının ağrısı gibi, kürek kemiklerimizin çevresindeki bir ağrı gibi tuhaf tuhaf şeylerin ortaya çıkmasına sebebiyet verecektir. Onun için tensegrity yapılarda olduğu gibi bizim vücudumuzdaki bağların da hem bu bağların kollajenini, liflerini üreten karaciğerimizin sağlıklı olması gerektiği gibi hem de biz de o bağları güçlendirecek fiziksel aktivitelerden geri durmamamız lazım. Mimarlar bizim vücudumuzda aynı etkiyi gören köprüler misali, aynı o köprüler gibi bizim vücudumuzda o tensegrity yapıya sahiptir. Lütfen bunun farkında olun ve vücudunuzdaki gergin iplerinizin sağlam hale gelmesi için lütfen sporla meşgul olmayı ihmal etmeyin.